Merhaba arkadaşlar, Triton T V'ye hoş geldiniz, ben Ali.
Ben Kenan. Merhaba arkadaşlar.
Kenan'la birlikte Space Astronomy oynuyoruz, doğru mudur Kenan?
Evet, evet arkadaşlar. Şu anda izlemiş, izlemekte olduğunuz bölüm e, Space Astronomy serimize ait olup e, yirminci bölümümüz müydü?
Heh. Heh. Ah. Evet abi, yirmi.
Yoksa yirmi bir mi? yirmi.
yirmi.
yirminci bölümümüz olmaktadır. Bundan sonra böyle bandrol gibi açacağım.
Bravo ya. T R T'nin tecrübe yayını gibi.
<laughs> Aynen, tecrübe gibi.
Mantıklı. Şimdi Kenan, sen ne yapıyordun?
Evet. Ben ne yapıyordum? Ben Basic Solar Panel yapacaktım.
Hı.
Orada bir kalmıştım.
Abi şu köyü bulalım mı artık?
Yapacağım.
Bak Emerald lazım.
Olabilir. Olabilir. Gidelim.
Jetpack'in dolu mu?
Bakıyorum dolu. yüzde yüz doldurduk.
Tamam. Yemeğin var mı?
Ben bir, aynen tam ona bakıyordum midem.
Hı.
Şöyle biraz e, beef yiyeyim ben. E, şunlar dursun mu benim? Yok, durmasın. Envanterim dolmasın. Yemek yiyeyim. İki tane daha şey var. Beef var. O yeter herhalde bana. Şöyle kılıcımı da elime alayım. Her ihtimale karşı. Ben hazırım ya.
Şimdi Kenan gel bana ışınlan o zaman.
Şöyle hop. Geldim. Hop. Neredeyiz biz? Heh. Vay. Burası bizim
Abi bu benim bulduğum ufak köy.
ha, ufak köy.
Dandik.
Bir an şey mi dedim de Kumköy mü vardı bizim? Bir tane vardı böyle suların arasından bulmuş.
Evet vardı. Şimdi Kenan.
Hı.
Şöyle bakayım, bekle. Aynen. Gel abi buraya.
Geldim abi.
Sen şu dağın tepesine doğru uçacaksın. Güneşe doğru.
Tamam.
Tamam.
Başlıyorum.
Bekle.
Hop.
Ben ne tarafa dönsem? Abi ben de şöyle gitsem. Buradan daha önce gitmişim. Ee, ben de şöyle çaprazlayayım abi. Şöyle çaprazlasam. Olmadı. Şöyle çaprazlasam. Oldu. Abi ben de böyle çaprazlayacağım. İlk köyü bulan kazanır.
İlk köyü bulan kazanır. Hadi bakalım ne yapacağız.
Ben kaçtım.
Ben de gidiyorum.
Tabi bu Zamazingo'nun sesi. O buradaki dağ sırası bayağı sağlammış.
Burada da baya şeylerdeyiz.
Abi ben bu oyunda çok köy var diye biliyorum ya. Arkadaşlar da yorumlarda yazmışlar. Abi ben buldum bir sürü köy. Sen niye bulamadın?
Hop. Bize niye denk gelmedi ya?
Sen kimsin ki? Gibi.
Yok, o kadar yazmamışlar.
<laughs>
<laughs>
Abi geldi de içi bozuk geldi köyün yani.
Şöyle bakıyorum etrafıma. Dağların zirvelerini görüyorum. Karlar var.
Aynen.
Karlar düşer.
Jetpack. Sen ağlar mısın?
Ben hep yani
Jetpack'in alafını yaka yaka gidiyorum.
alıp.
Alaf. Burası hep orman.
Aynen buralarda hep orman.
Abi yani hiç mi denk gelmez ya?
Ya umarım böyle buralar hep tutluk diye bitmez şey.
Aynen. Burada bir volkan gibi bir şey var yine. Abi volkan buluyoruz ya. Ya zannedersin.
Volkan çok fazla var ya.
Aynen. Bu nasıl bir iştir kardeşim? Acaba köyler bunların altında mı kalmış?
Hmm.
Neydi o? İtalya'daki meşhur yerin adı.
Vallahi hiç bilmiyorum ki.
İşte cahil.
Yani benim coğrafyam iki metro durağı kadar <laughs> olduğu için hani
Ötesini bilmiyorum diyorsun.
aynen ötesini. Şöyle bakıyorum. Biraz rotayı sapıyorum hani böyle beş derece on derece ama
Yani aynen abi. Ben şimdi böyle jungle'a buldum bir tane. Jungle.
canlı.
İçerisi jungle yani. Welcome to the jungle.
Aynen.
Bayağı sık orman yani. Brezilya'ya yaklaştım büyük ihtimal. Ben de şöyle bir rota yapayım o zaman. Ha, jetpack'im bitecek, ona üzüleceğim.
Benim şu an seksen sekiz.
Ee, burada bir şey var. Yarık var.
Şaka maka bak. Bir değil iki tane şey var ya karşımda. Volkan var yani.
Bir ara meteorlarla uğraşmıştık böyle.
Aynen.
Abi yok mu hiçbir şey ya?
Ya şöyle mesela dağların
Ya bir cami minaresi falan.
böyle dağların içinde girintiler var. Mesela şu karşımda var bir tane. Bir içine girip bakacağım.
<laughs> Abi haritadan belli olması lazım en azından ya. Ya ben bildiğin ormanın içinden geçiyorum yani. Ortalık Brezilya gibi yağmur ormanları.
Bu bizim şeyin içi boş çıktı.
yüzde elli dört oldum.
Benim seksen iki şu anda.
Arkadaş ormanın içine denk geldim ya, lanet olsun ya. Bataklık mıdır nedir?
Evet, bataklıkta çok kötü oluyor ya.
Sen, aynen. Sen bulamadın mı ki?
Vallahi hiçbir şey yok ama daha yüzde seksende benimki L P G'li mi acaba? <laughs> Az yapıyor.
Olabilir. Seninki az yakıyor.
Ha, ama ben şey yapıyorum. E, dur kalk yaparak ilerliyorum.
Ee,
Sürekli açık tutmuyorum.
yok abi buradan bir şey çıkmadı. Abi başka bir waypoint bulayım kendime. Mesela yok. Şöyle bir yarıp geldim ben burayı. Burada bir şey yok. Abi şuraya ışınlayayım kendimi. Buranın seksenine waypoint teleport. Tamam. Güzel. Burada tespit etmediğimiz bölge ne taraf? Düz gideceğim abi.
Vallahi şu an bulutların üstüne çıktım. Olabildiğince yani görüş açım artsın diye.
Abi çok yukarı artsın diye mi?
Aynen. De yükleniyor şu anda ama yine bir hareketlilik yok ya buralarda.
Abi ben bir tane daha volkan buldum. Yine mi orman? Yine mi çiçek?
Yine bana orman, yine bana orman var.
Abi artık köylü görmek istiyorum ya. Hmm, desinler bana ya. Hmm, hmm.
Allah takıldı. Ha.
Deniz keyfi. Petrol fışkıran yer gördüm. Uçuyorum ne güzel. Buraları daha önce keşfetmişim ben herhalde. Evet. Meteor var burada. yüzde yirmi beş abi jetpack.
Benim altmış beş şu anda.
Abi sen bul bari ya.
Vallahi bakacağım. Umarım. Ya şu an en büyük kaygım space tuşunun falan bozulması galiba ama.
Yok bir şey
<laughs> Yani köyü bulduktan sonra tabii hiç önemli değil.
önemli değil. Diyorsun.
Ben bayağı karların içine geldim şu an.
Aa, şurada bir şey var. O ne? Enderman var. Bak Enderman buldum mesela.
İyi aslında, o da güzel.
Abi neresi güzel ya. Abi buraları hep keşfetmişim zaten ya. Abi ben şöyle yapacağım. Home. Ulan. J. Bir eve gideyim. Şu jetpack'imi doldurayım, senin yanına ışınlanacağım.
Tamamdır. Ben hiç malzemelere dikkat etmiyorum. Böyle farklı bir şeyler oluyor ama.
Abi boş ver şimdi onu. Sen bana köy bulabilecek misin onu söyle.
Şimdi bakacağız. O hep, o hep şans.
Dolla jetpack.
O benim güzergahta Kumköy görünüyor mesela.
Nasıl kum görünüyor.
Tabii uzakta da yani bin sekiz yüz metre gösteriyor gerçi.
Hmm. Abi,
Ama gerçi biz şimdi o yol gittiysek
abi haritandan bakabiliyorsun ya.
şu aşağıda bir şey var.
Geldim abi.
Havadayım ha ama.
Aa, olsun, sıkıntı yok. Şimdi sen nereye kadar keşfettin burada?
Şu neymiş?
Şuraları hep keşfetmişiz.
Şu alt.
Sen o tarafa gidiyorsan ben de şu tarafa yardırayım.
Şimdi bunlar ne? Skystone'muş. Ne yapayım?
Eskimo gibi burada şey bulacağız. Sen bu taraflardan mı geldin? Nereden geldin acaba?
Ben e, a- arka taraftan geldim de şu an mesela benim haritada ön tarafım yeni açılıyor.
Hmm. Hmm.
Hı. Ama ben bu tarafa yardırayım. Abi köy bu kadar zor olmamalı ya. Alabildiğinde ağaç yani burası. Bir kısmı şey dediğin gibi kar.
Kar bu alanda mesela daha fazla bayağı.
Hı. Hadi onu da geçtim. Abi bölüm jetpack sesi yani, başka bir şey değil. Bak. Yani burada şu anda böyle bir onuncu dakikada falanız. Açıklıyorum Kenan.
Hı hı.
Eğer köyü bulursak bölümün ismi en sonunda.
En sonunda. Aynen.
Bak buradan arkadaşlar anlasınlar. Demek ki ileride bir köyü bulacağız. Bulamadıysak jetpack sesi.
Yolun başındayız falan.
Jetpack sesi.
Şey, o tepede bir şey gördüm.
Nedir abi?
Abi şu an yükseliyorum oraya doğru. Böyle bir adacık gibi bir şey.
Slime adası görmüş olma Kenan.
Öyle bir gibi tahmin ediyorum ben de.
Yapma Kenan.
Çünkü yeşil yeşil. Bir ineceğim üstüne. Aynen. Slime adası.
Aa, burada bende koyunlar falan var. Abi köy ya. Altı üstü bir köy yani. Ya bir köylüden, tamam mı? Emerald alacağım ya. Bu yani olayım bu. Bu kadar zor olmamalı. Zombi görüyorum.
Yalnız hani
Aa, gece oluyor herhalde.
aynen gece oluyor.
Creeper görüyorum.
yüzde otuz yedide şu an benim şey.
Yine bir garip araziye geldim arkadaş.
Ben bayağı uzun süredir karlı bir arazideyim ya. Ama biz karlı bir arazi istiyoruz.
Aynen. Şurada bir ışık var. Bu ne acaba? Lav mı yoksa bak. Lav, Allah senin belanı versin. Işık görünce sevinmiştim.
O ben bayağı okyanusa açıldım şu anda.
Abi okyanus açıldıysan dön geri. Okyanusta hiçbir şey bulamayız. Orası da lav. Abisi. Ya bu bu kadar zor değil. O ne? Blitz. Ben şöyle düz arazilere bakayım ya. Aynen. Düzlük.
Bunlar bayağı şey ya engebeli.
Yok abi burada da.
Vallahi ben de bulamıyorum.
At var.
<laughs> At.
Yersen. At var. Aynen.
Şurada bir koyunlar gördüm. Burada bayağı bir parti var. İnekler falan. Aha da haritada bayağı bir çoğalma oldu. Hayırdır inşallah. Yüzde kırk. Ya arkadaşlar siz de şu anda görüyorsunuz haritadan.
Ben anlamadım ki ya bu ne kadar? Burası ne?
Bu da yok.
Vallahi burası da yine okyanusa doğru gidiyor ama bilemiyorum.
Yok Kenan. Umudumu kaybedeceğim. Ya altı üstü düzgün, içinde bir tane köylü olacak. Tamam mı?
<laughs>
Ucuza emerald verecek kardeşim. Çok şeyim yani. İhtiyacımız olmasa içinde doğarız. Tamam mı köyün?
Hı hı, aynen.
O köylülerin sesini çeke çeke ee, ee diye oyun oynarız. Domuzlar falan var. Şurada koyunlar var. yüzde yirmiye düştü jetpack.
Allah Allah ya. Benim şu an yüzde on.
Yok be Kenan.
Vallahi yok ya.
Abi olmadı. Bölüm arasında
Hı hı. Böyle bir
dağları, taşları
acaba başka yerlerden falan baksak base'ler aynı mıdır ki?
nasıl yani?
Hani kim nerede bulmuş gibi.
Yok abi, farklı. Başkasının C D'ni oynuyor olsaydık
Hı, aynen.
dediğim mantıklı.
Şöyle bir bakıyorum da.
Hatta bak şöyle bir şey yapayım Kenan. Arkadaşlar ekrana bizim C D yazdırdım.
Hı hı.
Durdurup alabilirler. Eğer bu oyunu oynayanlar varsa. Onlar bir tane köy bulduysa bize koordinatlarını göndersinler yorumlarda.
Aynen. Oradan biz de bakalım yani hem o yani şu konu çözülsün. Lazım çünkü bize.
Abi lazım. Bir köy olmaz. yüzde dört Kenan.
Benim de yüzde beş yere indim şu an biraz da yerde şansımı deniyorum.
Ha, ben de iniyorum yere.
Zaten en son ışınlanacağız.
Aynen buraya bir waypoint atacağım. Buraya kadar gelmişim.
Bahtsız koyacağım ismini.
<laughs> Bahtsız. O benim yüzde iki oldu. Ben daha fazla.
Zorlama.
Aynen.
Dönüyorum abi ben de eve.
Şöyle bir düzgün bir yere iniş yapayım. Ben de bir waypoint oluşturuyorum. Ee, new dedim.
Abi şu tarafa gittik mi ya biz? Abi bu tarafa da gitmişiz.
Köy bulmalıyım.
Burada da yok. Bu tarafta zaten yok. Abi bu nasıl bir bahtsızlıktır ya? Haritanın keşfetmediğimiz şurası var.
Base'e geldim.
Gel abi. Gel bir uyuyalım.
Şeyimi bir doldurayım.
Hani jetpack'ini doldur istiyorsan bırak oraya. Sonra gel bir uyuyalım o dolarken.
Aynen. Bir üzdü bizi ama ya.
Ay ay.
Yani bu kadar şeye rağmen.
Üzdü. Üzdü.
Şöyle. Hop. Hoppa. Günaydınlar.
Günaydın Kenan. Haydi o zaman bir görev tamamlayalım. Bölümü sonlandıralım.
Aynen. Ben şu şeyime bakayım.
Yalnız burada elektrik gitmiş. Biraz redstone atayım ben oraya.
Hmm, şimdi. Hı.
Bu dolmuş.
Bakıyorum benim stiller ne oldu? Stiller olmuş güzel.
Hempler ne olmuş acaba?
Hmm, alüminyum var.
yüz on üç yetmez. iki yüz elli altı tane lazım bana. Şunlar büyümedi mi hala? Büyümemiş.
Alüminyum wire'ım burada.
Abi ben o zaman şu D N A görevlerine devam edeyim. Centrifuge yapıyordum en son.
Tamamdır. Aynen o olacak. Bakıyorum şimdi. Basic of aldım.
Ew, şırınga lazım.
Hmm,
Şimdi şırınga için de lazım bana.
tamam.
Hmm.
Hmm.
Şişe lazım. Cam var mı? Var. Şu. Aynen. Bu ne biçim glass yazmak? Ya moralim bozuldu Kenan ya.
Hakikaten ya.
Vallahi.
Ya bu köy bulma işi bizi üzdü yani bu şeyde.
Abi hakikaten ayıp ya.
Olmaz yani.
Bir tane daha şırıngaya ihtiyacım vardı. Centrifuge. Hop. Bu da tamam. Görev tamam mı? Vallahi görev de tamam.
Gayet güzel.
Mikroskop verdi bana.
Güzel. Başka bir görevde muhtemelen kullandıracaktır onu.
Bilmem. Şöyle koyayım.
Ya da artık uzayda falan.
Ne işe yarıyor? İyi, hiçbir işe yaramıyor. Şu centrifuge'u kurayım.
O orada dursun.
Aynen öyle. Hoppa. Tamamdır. Ne istiyor benden? D N A komi. Bunu sentrifüj yapsam mı acaba senin kanı? Yapıyor mu? Yapıyor vallahi. D N A Combiner. Bu nedir ki?
Hayda. Bu biraz.
Iıı, hiç hoş değil.
Bundan altı tane lazım.
Tamam. Ok yok.
Bunlardan var.
Tüy yok. Şu jetpackler doldu mu ya? Ha, ben almışım benimkini.
Şöyle.
Tavuk var mı etrafta? Ha, şurada okçu var. Öldürsem acaba ok düşer mi?
Şimdi bakıyorum.
Ok düşür ok. Ok lazım bana, ok.
Tek eksiğimiz bu kaldı.
Düştü valla.
Şimdi bundan altı tane yapılacak. Hmm, iki tane veriyor. üç tane yapacağız. dokuz tane bana bundan lazım. dokuz <laughs> tane bundan yapmam için.
Şimdi orada bir sağ var.
Hmm, tek diamond'a bu iş tamam. Güzel. Tek diamond, tek lapis.
Tek millet tek bayrak.
Aynen o şekilde halledeceğiz.
<laughs> O şekilde.
Şunu alayım.
Book var mı?
<laughs> Redstone'umu alayım.
Var.
Hmm.
Güzel. Sel var mı?
Şimdi silikonu alalım.
Var.
İki silikon.
Bu da tamam. Ne eksik? D N A Combiner.
Diamond alayım.
Aynen. Bu da tamam. Bunun devam, devam görevi var mı acaba?
Coal alayım.
Ee, bunu istiyorum. Reward Pack verdi. Combiner ne işe yarıyor? Onu da öğreniriz. Bizden muhakkak ister. Kenan?
Evet.
Ne yapıyorsun?
Ee, şey yapıyorum ya.
Ama çok garip bir şey oldu.
Solar panel için. Ne oldu?
Science Research kısmı yüzde yüz bitti.
Vallahi çok iyi.
Vallahi aynen.
Eline sağlık. Gayet güzel vallahi. İlk chapter'ımızı bitirmiş olduk bu sayede.
Kesinlikle Kenan.
Gayet güzel. Şuna lazım değilmiş. Bunu atalım.
Senin uzun mu da?
Ee, çok değil.
Hadi bekleyeyim seni biraz.
Hemen şeylerimi de alayım. Ay, neydi o bizim?
Alüminyum.
Alüminyum muydu yoksa bir şey var vardı ya. on üç tane. Gayet güzel.
Ben de bunları sulayayım o zaman.
Şundan.
Ne yapıyordun abi sen? Şey, solar panel.
Aynen. üç. altı tane bundan lazım.
Pardon. dokuz. dokuz tane glass lazım. Glass'ımız var. iki, üç. Şöyle üç. Şöyle üç. iki, dört, altı. Bunu atıyorum. Bunu aldım. Şöyle koydum. Bunu da aldım. Bunu koydum. Geliyor. üç, dört. Şöyle, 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 şöyle. Yok, ters koydum. Çok pardon. Basic solar panelimiz de hazırdır.
Bravo.
Deftere hemen bakıyorum. Gayet güzel. Bize Oak Leaves verdi.
Hı.
Bir yerde işe yarayacaktır herhalde.
Ha, uzayda.
<laughs> Aynen, uzay.
Kenan, o solar paneli, alüminyum wire'ın var mı?
Ee, var. Bir tane var yalnız.
Gel abi.
Geliyorum, şunları hemen atayım. Hop, geliyorum. Geldim. Neredesin abi?
Anla, buraya kur.
Tamam, seni kaybettim. Hı.
Buradayım.
Şuraya.
Hı hı.
Şöyle koydum.
Aynen öyle.
Vay be.
Alüminyum kablon nerede?
O da burada.
Tak onu da şu ortaya. Şuraya.
Ş-, Anam, pardon, shift'le koyacağım galiba. Evet.
Hoppa. Şimdi abi bu otomatikman güneşten enerjiyi alacak.
Bu makinalara verecek galiba.
Bu makinalara verecek.
Güzel, ben bunun altına kömür atmıştım ama gerçi onu bitirmiş galiba.
Aynen. Evet Kenan. Bakalım, toplayalım şimdi yapılmışları. Bir tane sende var.
Ben
Hoppa. Claim reward. Bravo la.
şöyle bir... Heh.
Sen bu taraftan aşağı doğru devam edersin. Cargo loader. Gerçi bunları yapamazsın sen.
Değil mi?
Neyse.
Eksik malzemem var yoksa çok mu zorlar?
Ee, dash lazım diye biliyorum abi ben.
Hmm, anladım. O deşti aynen bulmamız lazım onu çünkü istiyor görevlerde.
Mars'ta abi. Mars'ta. Mars'a gitmemiz.
O artık şeyden sonra. Gidip geldikten sonra.
Ben sana Mars'tan getireceğim.
Aynen.
Evet arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.